Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Vahit. Bugünkü videomuzda uzun süre sonra sizden gelenler serisi yapma kararı aldım. Orman'da Kayle oynayacağız. Şöyle bir mesajımız var arkadaşlar. Altın arkadaşımız Orman Kayle oynamamı istemiş. Saldırıya devamlı zaferle güzel bir build önermiş. Nashor'un dişi, Vadi Yarar, Rabadon, Zhonya hiçlik. Şu an metada gayet güçlü bir char bence. Jungle'da da iyi olur. Pasif saldırı hızı falan veriyor. Bir denemelisin demiş. Eskiden oynanıyordu yine Kayle Jungle'da ama şu an ne durumda hiçbir fikrim yok. Küçük bir öneri arkadaşlar. Dereceli maçlarda bunları denemeyin. Ben de aynı şekilde dereceli maçta denemiyorum. Önceden sizleri de uyarayım. Keyifli keyifli oyunumuzu oynayalım. Sizlere de şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Umarım videomuzda eğleniriz. Güzel şeyler yaparız. Bu arada çok güzel duruyor. 0.91 saldırı hızı çok iyiymiş. Şöyle pasifimizi güzel bir şekilde stack'li tutalım ve gayet güzel hızlıca ormanımızı dönelim. Bu arada problem çıkar mı bilmiyorum ama göreceğiz. 6. seviyeye kadar böyle birazcık zorlanacağımı düşünüyorum. Ama daha sonrasında hallederiz abi. Şimdilik gayet güzel dönüyoruz. Ya saldırı hızı bayağı hoşuma gitti açıkçası. Evet, Kayle'ı birkaç kere videosunu çekmiştim. Çok güçlüydü arkadaşlar. Zaten şu an 2 veya 3 eşya aldığımızda gerçekten durdurulamaz olacak. Ormanda da golemleri aldım şimdilik. Daha sonrasında da burayı full clear atmayı düşünüyorum. Ya da vazgeçtim. Full clear yerine... Aha! Oğlum bunları almışla almamış. Neyse. Bakalım şu ikisini alıp devam edelim oyunumuza. Kayle'da belli bir seviyeye kadar kasarsak arkadaşlar. Özellikle 6. seviye. Daha sonrasında ormanda problem çekmeyiz. Bu arada ürünlerimizden şurada sürat ve yaklaşan fırtına var. Süratı da hayalet yüzünden tercih ettim. Hayalet sayesinde de büyük ihtimalle takım savaşlarında yok edeceğiz. Tak tak. Çok güzel. Şunu da aldıktan sonra bence Scuttle'ı alıp gayet güzel bir şekilde oyunumuza devam edebiliriz diyelim. Karşıdaki Katarina bu arada 1,5 milyonmuş.
Anasının
Onu da söyleyeyim. Bakalım oyun içinde nasıl oynayacak. Top lane'de seti kesmiş bile arkadaşlar. Bu birazcık problem çıkaracak bize. Ama şunu almak istiyorum kesinlikle öncelikle. Tamamdır. Top lane'e geliyorum bu arada. Orası çok sıkıntı oğlum. Geldim. Ah. Bir slow daha yedin. Çok güzel. Olduğum yere auto attack atmaya çalışıyordum da sıkıntı yaşadık ya. Şurayı hemen ittirelim. Kanon. Şimdi mid lane'imiz dönmüş. Karşı Yasuo 2-0. Çok iyi.
Mükemmel.
Yani 2-0 bir Yasuo var. 1,5 milyon Katarina var. Oyunumuz çok zor ama Kayle'ı jungle'da oynarken bence kesinlikle arkadaşlar 6. seviyeye kadar dilenmemiz lazım. Bu esnada benim ilk kill almam bizi çok öne geçirecek. Bu arada Irelia'nın geri gelmesini bekliyorum. Geldiğinde buna saldırabiliriz. Şuradan atladın koçum. Ah be. Saldırıya devamı çalıştır. Ya. Çok güzel son anda kaçtım. Çarpı niye attığımı bilmiyorum ama. Üf. Bu maç çok çok zor olacak. Aşırı zor olacak kesinlikle. Aa, KassadinsCreed abi, what the fuck? Yok oğlum, ne Kassadin's Creed'i, ne alaka, nereden çıkardılar bunları? Şöyle bir AP bir şey aldım, devam edeceğim. Saldırı hızı da alabilirdim ama ben doğmamış kuzeniyim.
Bakalım eski izleyicilerin bu doğmamış muhabbetini biliyor. Her neyse oyunu kesinlikle kaybedeceğiz gibi duruyor. Samira 2 kill, Lee Sin 1 kill, Yasuo 2 kill, 1.5 milyon Katarina falan. Çok tryhard bir maç geçecek. Bu arada daha fazla sizden gelenler videosu istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar şu videoya güzel, anladın mı? Şu güzel bir 10K beğeni gelir mi? Bu arada Discord sunucumuza da gelip orada siz istediğiniz build'i yazıp bana videosunu çektirtebilirsiniz. Eğer ki hoşuma giderse, mantıklıysa yapıyorum. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar 0-3 bir mid lane'iniz varsa oyunu nasıl taşıyabilirsiniz bilmiyorum. <laughs> Ama 6 level'a kasmaya bekliyoruz dediğim gibi. 6 level'dan sonra büyük ihtimalle açılırız yani. Bir de setin CC'lerini kullanalım. Şu Katarina'yı biraz oyundan düşürelim. Bu arada Katarina'ya buff geldi ve videosunu çektim. Muazzam oldu. Onu da şu an kartlardan tıklayıp gidip izleyebilirsiniz. Her gün güzel güzel videolar paylaşıyoruz. Şimdi alırsam inşallah topa gideceğim. Tamamdır. Buradan kill çıkarsa kesinlikle 6 level oluyorum ve her şey çok güzel oluyor. Geldim. Kesinlikle reset alırsa öldük. Çok güzel be. Reset alsa öldük, maçı kaybettik ya. Tamam, ultimi açtım, şimdi menzilimiz var. Şimdi oyunumuz bitti işte. Şimdi arkadaşlar ilk eşya Nashor çok güzel olacak. Zaten normal bir build Nashor, Vadi Yaran, Rabadon. Yani normal top lane. Aha. Geldim. Geldim de Ghost'um bence yetiştirir sana beni. Hadi be. Çok güzel be. Huu. Bu arada Lee Sin mavi başlamış. Şu an mavisi duruyor. Şunu aldıktan sonra böyle yılanlayabilir miyiz buraya? Hazır Lee Sin ölü bak, Yasuo midde. Hemen karşı ormanı alalım abi. Derken Lee Sin'in mavisi durmuyormuş. Bana geçmiş. Özür dilerim. Bu arada bana yardım lazım olabilir. Gerçi keseriz biliyor musun gelirlerse. Bizimkiler de geliyor çünkü. Tamamdır, aldık çıktık buradan. Hemen şurada mid lane'e bir gank atamıyoruz. Çıkmış. Bütün orman kamplarım var diye hemen orman kamplarını almaya devam edelim. 11. seviyede alan olarak vuracağım için her türlü iş yaparız. Yani şimdi gidip de kuşları alıp vakit kaybetmiyorum. Çünkü tek tek vuruyor yani. Genelde tekli kampları veya golemi alıyorum. Hop çarpımı attım. Devam ki. Kayıtlıyoruz arkadaşlar. Menzilim var. Boş yere hasar yemeyelim. Gördüğünüz gibi sadece kayıtlayarak kesiyoruz. Bu arada ben bayağı kasıyorum çaktırmadan. Ve bir şey değil mi? Canım sıkıldı, bot lane'e gank atacağım. Normalde mavi tarafı dönebilirdim. Bence burada bot lane'e bir gank deneyip Nashor'u almak için base'e gidelim. Nashor çok öne geçirecek bize. Oğlum. Oo.
Tamam. Çok güzel oldu be. Ben buradan kaçar. Şu ucunda duracağım. Bir şey olursa Lux'ı kesmeye çalışabiliriz. Şöyle küçük bir karamühür alalım. Bence karamühürü belki Mejai'ye tamamlarız. Bir tane de pembe aldım. Devam ediyorum. En iyisi blue tarafını dönüp sonra da alameti oynayalım. Ejder'i zaten aldılar. Alameti kullanırız. Bu arada gerçekten 4-0'ım ve çok güçlüyüm. Yani Nashor'la ya şu an Lee Sin'i de birebir de keserim direkt üstüme atlamazsa. Atlasa bile kırmızı çarpımız var. Bu arada çok sorun oluyor ve bilmeyenler de olabilir. Oo, mavi tarafımı dönmüş. Büyük pezoluk bu adamın yaptığı. Büyük pezoluk. Ben hemen şuna devam edeceğim. Ya gerçekten 1.41 sal. Aa geldim. Tamam, alameti oynayalım. Ya 1.41 saldırı hızımın olması bence çok iyi bir şey ya. Şu an çok rahat bir şekilde alıyorum ormanı. Sadece blue tarafını Lee Sin aldığı için üzgünüm. Ve son bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mavi çarpla kırmızı çarpın farkını çok soran oluyor. Bilmeyenler vesaire oluyor arkadaşlar. Mavi çarp rakibi yavaşlatıp küçük bir gerçek hasar vuruyor. Kırmızı çarp ise rakibin hasarını kesiyor. %15 kadar daha az vuruyor size. Kontrol edelim. Aha, bir dakika, edemiyorum. Evet, %20 daha az hasar veriyormuş arkadaşlar. Geliyorum bota. Geliyorum. <laughs> Ve düz vuruşlarınız ekstradan rakibi yakarak gerçek hasar veriyor.
Deli.
Mavi çarp hız ve gerçek hasar. Bu da hasar azaltıp gerçek hasar. Bu şekilde. Bu arada ben buraya girerim abi. Girerim. Bastım Ghost'u. Öleceğim diye çok korktum ya. Neyse, aldık killlerimizi. Gayet güzel. Üzerine de bu kuleden bence bayağı bir altın kazanırız. Alametimiz var. Sanırım alameti buraya açabilirim ya. Aynen. Oyunda 14 dakika öncesinde alameti alıp böyle kulelere kullanmak aşırı mantıklı. Bir sürü altın elde ediyorsunuz ve ilk kuleyi almış oluyorsunuz ayrıyetten. Buradan da ekstra altın aldık. İnşallah Lee Sin burada değildir ya. Ben buraya kadar geldim ama. Dur bakayım. Şunu şöyle vuracağım. Aha, Lee Sin yokken bunları çalar mıyım?
Taksi lazımdır abi.
Sıçtım. Aa, vur ona. Aa, çok kötü öldük arkadaşlar ya. Samira flash attı. Bir de şurada değişik bir animasyon yaşandı. Tam havaya kalkıyordum falan. Ne oldu ya? Ah be. Şu eşya çok önemli. Ayakkabı da çok önemli de bunun sayesinde mutlak sömürü alacağız. Şunu alayım en iyisi şimdilik. Şimdi kesinlikle ejderleri bırakmamalıyız ve daha fazla gank atmak istiyorum. Yani bot lane bu kadar açık oynuyorsa onlara ceza verelim. Geldik. Bence buradaki ejderi hak ettik ya. Şu ejderi bir alalım artık. Oğlum hayalet almam çok daha iyi oldu biliyor musunuz? Çünkü makinalıya bağlayacağız bir yerden sonra. İyi ki hayalet girdim ya. Bakalım burada bir şeyler var mı?
Yani Yasuo da gelirse burada sıkıntıya gireriz. Ultim de şimdi geliyor. Neyse fena vurmadık. Var mı bir şeyler? Burada bence bir Yasuo kill'i aldık ya. Çok güzel, birincisi geldi. Çok güzel, onu da aldık. Bakalım bu adamın kırmızısı da var. Hemen onu çalmalıyım. Neredesin lan? Aha. Var mı başka? Tertemiz be. Tertemiz. Ultime güvenip yaptım bunu. Çok güzel oldu biliyor musunuz? Şimdi AS AS. Yasuo videoysa selam diyor. Yasuo'ya buradan selam olsun. Şimdi hemen gelip bütün kampları alacağız. Karşı jungle öldü. Karşıda yani karşı ormancı öldü ve bir takım savaşı kazandık. Öncelikle karşı orman varsa karşı orman, yoksa benim çıkmış olan kamplarımı almam lazım. Yani bir ormancı olarak doğru zamanda kampları dönerseniz oyunda geri düşmezsiniz. Lee Sin biraz önümde benim ama büyük ihtimalle koridorlardan çok exp almıştır. Çünkü benim farmım bayağı iyi. Killim de var. Oğlum şunu alayım öyle geleceğim. Sanırım bir takım savaşı olacak midde ya. 11. seviye olduk. Şunu göstermek istiyorum. 11. seviye olduğum için artık böyle alan vuracağız. İnanılmaz güzel ya. Oğlum ben vuruşlarımı incelerken bizim takım takım savaşı kaybediyor. Geldim. Oha. Çok güzel. Bir düz vuruşumu iptal ettim ama sıkıntı yok. Bu arada Kayle'ın oynanışı hakkında çok fazla bilgi vermedim ama genelde işte düz vuruş ve E atılıyor. Yani E'yi atmadan önce bir düz vuruş atıyorsunuz. E'niz yani şu şekilde. Yani E'niz düz vuruşunuzu iptal ediyor. Böyle bir iptal mevzusunu kullanmanız gerekiyor. Ve E'm alan vuruyor. What the fuck? Aa, oğlum 3400 param olmuş benim. Hiç farkında değilim. Hemen harcayalım. Bu arada arkadaşlar top lane'e yardım etmem lazım. Lütfen beni bekle ama çok zor olacak burası. Adamlar da geliyor. Yani oynayamam ben. Oynayamam, Lux falan da geliyor. Yani alev ejderi çıkmış. Alev ejderlerini almamız lazım. 3 tane alev ejderi alırsak çok felaket kasarım. Burada beklerim ben bu çocuğu. Hiç umurumda değil, beklerim. Aslında girelim gel. Zaten çok güçlüyüm. İnanılmaz güçlüyüm, hiçbir şey yapamaz. Direkt ejderi oynamamız lazım. Geliyorum. Çok önemli ejder. Hayalet de var. Evet. Ejdere 10 saniye var. Burada 4 kişi var. Bence bu takım savaşını alırız. Şurada hemen pasifleri yükleyelim. 3, 4, 5. Hazırım. Oğlum düz vuruşlar geçmiyor muymuş Yasuo'dan? Duvarından.
Var mı başka? Beni durduramıyorlar şu an. Lee Sin çalabilir mi? Yok. Tamam, burası bizde gayet güzel abi. Şu saatten sonra ormancıymışım, koridor oyuncusuymuşum fark etmez. Çok güçlüyüz. Kayle farm yapmayı seven bir şampiyon ve bizim orman falan dönmeye devam etmemiz lazım. Şöyle orman kamplarımızı dönüyoruz. 16 level olduğumda zaten oyun bitecek ve yaklaşan fırtınam var. 20. dakikayı geçtik. 24 AP buradan geliyor. 277 AP'miz var. Ben bir Mejai bir de AP alıyorum. Ultime güveniyorum. İnşallah ölmeyiz. Çok güçleneceğim ya. İnanılmaz güzel olacak. Sizler bu arada çekmemi istediğiniz video varsa bu tarz sizden gelenler Discord'dan veya bu videonun altına yazabilirsiniz. Böyle güzel ve mantıklılar. Ben topa bir türlü yetişemedim ya. Şurada yine aynı senaryoyu seninle yaşar mıyız Katarina? Aynısı birebir. Ha? Yok mu? Neyse burayı biz ittirelim. Bu arada kostüm nasıl? Ejder katili kostümüyle girdim. Muazzam gözüküyor ya. Zihin harekatçısı da vardı da bu kostümü aşırı beğendim ya. Neymiş böyle, bir de 16 level'ına bakacağım. Çüş, o kadar vuracağını bilmiyordum. Öldü mü? Ölmedi. Bilseydim erken ulti atardım lan. Oha, ne kadar vurdu. Mejai laneti. Bir dahakine erken atacağım ultimi. Şu kırmızıyı alayım da takım savaşları gayet iyi geçsin diyecektim. Oha, ben öldüm bile. Bu ne? Neyse Allah'tan Mejai sıfırlanmıştı ama Mejai'yi satıp şu anda Rabadon alabilseydim alırdım. Büyük ihtimalle Mejai yerine Rabadon'u direkt çekelim. Bayağı bir güçlenmiş olacağım. Aradaki kaybettiğim o gücümü geri kazanmış olacağım. O yüzden hiç problem yok. Sonra da Zhonya alırız, devam ederiz. Dur bakayım şurada Kata'ya gitsek. Ejder öncesi bir tane kill almamız o kadar güzel olur ki. Geldim. Çok güzel. İyi ki ölmedim. Kata tek atabilirdi yani. Büyük bir savaş gelebilir burada. Çok güzel. İyi bir dürttük bunları. Çok da zorlamak istemiyorum. Ejder istiyorum da. Tamam, ejderi alırsak sıkıntı kalmaz ya. Ya aslında ben farm yapıp 16 olmak istiyorum. Takım savaşı istemiyorum. O yüzden birazcık farm yapacağım. Şuraya dikkatli olun işareti atalım. Ya ben sizden gelenler serisinde böyle Volibear yapmıştım bir ara, CC pençeli. O tarz içerikleri seviyordum ama şu an hani bu Kayle'ın jungle'da genel oynanışı falan da aşırı hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Ve tekrar söyleyeyim, Kayle zamanla güçlenen bir şampiyon. O yüzden hani 30. dakikada 16. seviye olursak rünüm de sayesinde aşırı güçleneceğiz. Onu bekliyorum birazcık da. Ne oluyor oğlum? Adamlar baron alacak. Ben oynayamam ki burayı. Kata var.
Yani fena değil. Ya su yani Lux'ın Q'su çok garip bir şekilde benim olmadığım bir yere atıldı. Dodge'layamadım. Ama fena değil. En azından bir shutdown aldım. Ya normalde Lux'ın Q'sunu falan dodge'larım. Görmedim orada. Adam bir de hani dodge'ladım sola doğru da dodge'ladığım yere attı birazcık. Yani neyse. 16 olmamız lazım. Acil. Şurada top lane'e ben bir yardım ederim ya. Hayalet mayalet basıp ne diyorsunuz arkadaşlar? Burada bir iki kill alırsam büyük ihtimalle geldim bile. Çok güzel. Ölecek diye çok korktum var ya. Çok güzel oldu bu. Bu arada hayalet hala çalışıyor. Yani Zhonya'yı geç mi bastım? Allah'tan ölmedik. Geçmiş olsun, şu an 16 level'ız. Nice. Çok az kaldı. Şimdi 625 AP'm var. 16 level oluyorum. Artı 30. dakikada yaklaşan fırtına 24 yerine 48 AP verecek. Evet, geçmiş olsun. <laughs> Evet, gerçekten geçmiş olsun. Şu an çok fena tokatlayacağız. Son ejderi alıp 30. dakikada fena güçlendik. Geldim sayılır. Oh, çok güzel vurmadı mı? Aldık. Felaket bir kill oldu. 625 mi demiştim? 660 AP olduk. Evet, bu ejder bizde. Aldık, let's go. Baksana Samira'nın canına. Samira vurmadan öldü. Oğlum ne diyorsun sen ya? Tek atıyorum hepsine lan. Gerçekten 16 level istiyormuş şampiyon. Umarım FF atmazlar. Şunu da alıp, bu arada çarpımı niye attım bilmiyorum. <laughs> Şunu da alıp full build olup artık oyunu bitirmeye oynayabiliriz. İstediğim güce ulaştım zaten. Tamam. Nice. Evet arkadaşlar, full build Baronlu 900 AP Kayle artı Alev Ejder buff'ı var. Ruhu mu diyelim? Aynen. Hayaletim gelsin de yok edelim ya. Oyunun en zevkli kısmı bu arada. Genel hatırlatalım. Şu sıralar içeriklerimi çok beğeniyorum. Sizlerin geri dönüşüne önem gösteriyorum. Özellikle YouTube tayfaya falan yorumlarına ekstra ilgilenip bakıyorum. O yüzden içerik önerilerinizi, genel kanalın gidişatını yorum atarak bana söyleyebilirsiniz. Bir tane videomuzda da ayrıyetten bir yorum etkinliği yapacağız. Bütün yorumlarınıza özellikle baktığım bir video çekeceğim. Onu da söyleyeyim. O videoda belirtirim. Yani genelde bakıyorum da ilk gün, ikinci gün falan bakıyorum. Bir de bazen canım sıkılınca öyle genel bakıyorum yani. Şimdicik sen aramızdaki jungle farkının farkında mısın?
Şu hasara baksana vurduğum ya. Direkt penta atmam lazım aslında da. Bir anda koşsam üstlerinize. 3 tane vuruş attım. Ve killimizi aldık diyelim. Adamlar niye FF verdi? Niye FF verdiniz oğlum? Son bir fight daha atsanıza. Lee Sin'i kesince adamlar çıktı herhalde. 17'ye 4 oynamışım. Hasar tablosuna bakalım, merak ediyorum. Evet arkadaşlar, 47.000 hasar vurmuşum. Girdiğim ürünler bu şekilde. İsterseniz ölümcül tempoda oynayabilirsiniz. Sıçra da kullanabilirsiniz. Kayle güzel ve yeterince iyi oynuyorsunuz. Bence ormanda oynanır. Ve gayet hoşmuş. Belki Nasus Jungle'da oynayabiliriz. Ona benziyor çünkü bu. Ama dereceli oyunda denemeyin. Ben de dereceli de girip de insanların maçlarını bozmamaya çalıştım. Videomuz bu kadar. Beğenip abone olabilirsiniz. Beni desteklemek için kesinlikle sürekli beğenen bir tayfaya ihtiyacım var. Sizleri seviyorum. Uzun süredir içerik üretiyorum. Bir uzun sürede içerik üretme hedefim var. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.